Ömer Can Ertek kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün video çekerken kullandığım malzemeleri size göstereceğim. Arkadaşlar ilk olarak burada laptopum var. Şöyle göstereyim. HP arkadaşlar, memnunum. Şöyle bir klavyesi var arkadaşlar. Arkadaşlar tam bir performans ürünü yani, ben memnunum. Şu anlık tabi daha iyi bir bilgisayar alacağım ileriki zamanlarda. Böyle bir mouse'um var Logitech'in. Arkadaşlar makrolu mouse'um vardı, bozuldu, alacağım ondan. Logitech'in mouse'u var böyle bir tane. Sonradan burada bir tane kulaklığım var. Platon'un. Böyle bir kulaklık. Bunu fazla kullanmıyorum ama bazı Skype konuşmalarında. Burada yine Snopy'nin bir tane kulaklığı var. Bunu da vlog falan çekerken kullanıyorum. Ne bileyim, oyun videosu falan çekerken. Burada yine bir selfie çubuğum var. Bunu da vlog çekerken kullanıyorum. Burada bir kulaklığım var arkadaşlar. Bu kulaklığı yine video çekerken, oyun oynarken falan kullandığım kulaklık. Böyle bir tane kulaklığım var, Beats'in. Bunu kullanıyorum. Yine burada bir Beats'im var. Bunun ses düzeyi biraz daha alçak. Bu yine bu fazla bu vloglarda daha çok kullanıyorum. Video editlerken, müzik esnerken falan bundan ayarlıyorum arkadaşlar. Burada bir video için ışık var. Arkadaşlar mavi ekran sipariş ettim. Mavi ekran gelecek. Vlogları, videoları bazen bilgisayarı açamıyorum. Bundan atıyorum arkadaşlar. Böyle bir telefon var. Arkadaşlar kullandığım malzemeler şu anlık bunlar. Ama ileriki zamanlarda daha iyi malzemeler alacağım tabii ki de. Bir de mavi ekran sipariş ettirdim. Makrolu mouse alacağım. Şu an yani malzemelerim bunlar. Bunlarla size kaliteli bir hizmet sunmaya çalışıyorum ama tabii ileriki zamanlarda daha iyi mesela klavye olur, monitör olur, bilgisayar olur. Böyle daha iyi malzemeler alırsam size daha iyi bir video çıkarabilirim diye düşünüyorum.